Benim için hiç durmaz diyorlar ve çok zor denilen parkurları tamamlayarak insanlara ilham olmaya çalışıyorum diyen 30 yaşındaki İznikli paralimpik sporcumuz Burak Tetik'ten bahsedeceğim. Profesyonel olarak herhangi bir antrenörden destek almadığını, sadece arkadaşından aldığı destekle bu başarıları elde ettiğini anlatan Tetik, en iyi derecemi 2020'de İzmir'de düzenlenen 21 kilometrelik yarım maratonda elde ettim dedi.
2012 yılında kendi memleketimde yani İznik'te bir organizasyon yapıldı. İznik Ultra diye. İlk yarışı orada koştum. 3 kilometreydi. Ondan sonraki yıllarda işte bazı yarışlara gitmeye başladım. Bazı kuralları öğrendim vesaire. Ondan sonra dedim ki ben yapabilirim, hani engelliyim ama yapabilirim mahiyetinden. Sonra kendime bir hedef koydum. O hedefe çıka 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 şu anda Türkiye'nin çoğu bir yarışında derece alıyorum. Organizasyonlar güzel ama bir tık pahalı olabilir diye düşünüyorum. Bu benim fikrim. Böyle organizasyonlar olsa daha çok spor aktivitemiz olsa. 2012'de koşmaya başladım. 2012'den bu yıla kadar 13 senedir koşuyorum. 150'nin üstünde kupa, 200'ün üstünde madalyam var. Paralimpik sporcuyum.
Kendisi için patika ya da yol fark etmeksizin 5 ile 25 kilometre mesafelerinde yarıştığında sözlerine ekleyen Burak Tetik'e ben başarılar diliyorum. Tüm ekibe de selamlarımı gönderiyorum. Sevgi ve saygılarımla Oğulcan Öner.